Günaydın arkadaşlar. Şu an saat 7'yi 10 geçiyor ve ben bugün günübirlik Konya'ya gidiyorum. Birazcık gezeceğiz bakalım. Ve tabii bugünü de sizlerle paylaşmak için bir vlogun açılışını yapıyorum. Şimdi ben hızlıca <laughs> dolmuşa binmeye yetişmem lazım. Ondan sonra gara gideceğim. Yani en yakın zaman orası, garda görüşürüz. Aa, ışık çok güzel ve ben gara geldim. Şimdi içeri gireceğim. Bu tarafı eski gar tarafı bu arada. Bunun bir de yeni tarafı var. Ben bu taraftan gireceğim ama içeriden geçiş varmış. Şimdi içeri giriyoruz. Ve trene biniyoruz şu anda. Ben bu hızlı trene ilk defa biniyorum. Heyecanlandım. Evet, inince görüşürüz.
Seferini yapacak olan yüksek hızlı tren birkaç dakika içerisinde hareket edecektir.
Ben geldim ama şu kalabalığı biraz atlattıktan sonra konuşayım dedim. Şimdi Sümeyye'yi bulma vakti. Güneş de buradan çok ters geliyor ya. Heh.
Şimdi onları bulayım. Yine konuşacağız. Yanımda kim var? Duruşko. Merhaba desene.
Yama.
Ya.
Ay cenaze var baksana. Ha burası mezarlık. Bak korona cenazeleri böyle kalkıyor.
Nasıl? Ben çektim.
Görmedin mi adamların halini?
İlk defa benim vlogumla çıkacağı için heyecanlı.
<laughs>
Komik değil mi Duruş? Teyzen çok komik.
Mayıs Sokak istikametine doğru hafif sağa dönün.
Hep merak etmişimdir bu YouTuber'lar nasıl bir anda moda giriyor diye.
İşte böyle.
150 metre sonra Mayıs Sokak.
Biz şimdi... Süm neresiydi burası? Sille. Sille'ye gelmişiz. Sille'deyiz. Konya deyince dağlık araziler. Burada kahvaltı mı yapacağız? Ne yapacağız? Kahvaltı da yapmayacakmışız biz. Niye geldik ki buraya?
Kahvaltıya geldik de hadi.
Yama biz kahvaltı.
Hayır ama orada söyle.
Yama biz kahvaltı. Bu kadar.
Daha güzel yapar da utandı. Vallahi kimse yok ha.
Kombinine bayıldım. Bak bak hareketler.
Yapıyor.
Şımarıyor.
Evet Süm. Bu ilk misafirliği.
Abi ben böyle şeyleri yapamam.
Bak.
<laughs> Beni seviyor, beni.
Buraya oturalım işte ya.
Ne?
Beni seviyor diyor.
Beni seviyor.
Bunlar bana gülüyorlar şu anda. Biz şimdi Sille Konağı diye bir yere geldik. Burada içeride böyle tarihi eşyalar falan var. Bunlar bayağı eskiymiş. Hani ne kadar <laughs> eski olduğunu bilmiyorum ama bayağı eski olduğunu söylüyorlar. Burada hatta bazı şehitlerin kılıçları falan varmış. Şurada eski radyocuklar var. Radyocuk diyorum ama bayağı devasa yani. Öyle.
Şimdi biz burada şuradan göstereyim hemen. Şu, hadi bakalım. Burada bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonrasına bakarız. Şimdi biz bu Sille Konağı'ndan çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz?
Kelebekler Vadisi'ne.
Kelebekler Vadisi'ne gidiyormuşuz. Hadi beraber.
Beraber.
Biz Kelebekler Vadisi'ne geldik. Şu arkamda görmüş olduğunuz alan. İçerisi çok nemli diyorlar. Girince bakacağız bakalım nasıl. Aşırı merak ediyorum burayı. Göreceğiz.
Evet, geldik. Oha. Bildiğin sauna gibi içerisi. Duruşko. Oo, çok güzel.
Ay korktum. Abi içleri masmavi, çok güzel.
Şöyle geç bana bak.
Kelebekler burada <laughs> büyüyorlar, yetişiyorlar. Kozalarından burada çıkıyorlar. Hatta geldiği tarih falan da yazıyor burada. Sonra da işte böyle buralarda salınıyorlar. Arkadaşlar burası çok güzel bir yer ama o kadar nemli ki her yerim yapış yapış oldu. Yani içerisi normalde 28 derece sıcaklık ama %80 nem gösteriyor. Çok güzel bir yer dediğim gibi ama <laughs> şu an sırılsıklamız yani.
Hadi Zeynep turu gidiyoruz. Konya turu. <laughs>
İnşallah.
İnşallah. Şimdi biz Kelebekler Vadisi'nden çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz tüm?
Kahve içeceğiz. 42.
Kahve mi içeceğiz?
katta.
42. katta kahve içecekmişiz.
Evet.
O zaman orada <laughs> görüşürüz. Şimdi arkadaşlar Konya'ya kadar gittin, Mevlana Türbesi'ne neden gitmedin diyebilirsiniz ama ben daha önceden buraya gelmiştim. Oraları da gezdim. Onun için vaktimiz de kısıtlı olduğu için bu seferlik oraya gitmeyeceğim. Ama belki başka bir zaman tekrar geldiğimde yine ziyaret ederim. Şimdi o meşhur kuleye geldik. Şimdi buranın en üstüne çıkacağız. Oradan da tabii ki de sizinle güzel görüntüler paylaşacağım. Şimdi buraya çıktık ama burası çok da beklentimi <laughs> karşılamadı benim. Yani güzel bir yer ama şu camlar ve hani böyle tam açık alan gibi hissetmiyorsun.
Bu beni üzer.
Onun için bu biraz benim tadımı kaçırdı ama güzel. Yani böyle fotoğraf falan çekinebileceğim diye düşünmüştüm. Asla öyle bir şey olmadı. Çünkü bu şekilde duvarlar var. Arkadaşlar şimdi bu kule <laughs> maceramız burada son buluyor. Burada şöyle bir detay var. Asansör 42. kata 42 saniyede ulaşıyor. Şimdi biz kuleden çıktık. Yemek yemeye gideceğiz. Tabii ki Konya'da ne yiyeceğiz? Etli ekmek yiyeceğiz. Bunun için iki yer arasında gidip geliyorlar. Hangisini seçsek bilmiyoruz ama sürpriz olsun. Artık oraya gidince de nerede olduğumuzu o zaman söylerim. Öpüyorum. Bay bay. Son karar. Buraya geldik. Havzan, etli ekmek. Buranın çok güzel olduğunu söylediler. Özellikle mezelerinin çok güzel olduğunu söylediler. Bakalım tadacağız, göreceğiz.
Anam elim yandı.
Çocuk beğendi.
Şimdi biz yemek yedik Havzan 2'de. Yanında Durişko ve Sümoş var. <laughs> Nereye gidiyoruz Sema abla?
Meram Bağları.
Meram Bağları'na gidiyormuşuz. Orada görüşürüz. Biz Meram Bağları'na geldik. Çok güzel bir yer. Görüyorsunuz ki. Şu yukarıda bir kafeterya gibi bir yer var galiba. Orada kahve içeceğiz. Size yine buradan güzel görüntüler çekmeye çalışacağım. Ama çok güzel bir yer. Yani şu ana kadar Konya'da gezdiğim en çok beğendiğim yerler arasında ikinci sırada falan olabilir. Ya ilk iki de ama <laughs> hangisi bir hangisi iki ona daha karar vermedim. Şimdi biz burada biraz oturduk. Kahve falan içtik. Gidiş vaktim yaklaşıyor. Onun için vlogu trende değil de burada kapatmak istedim. Gitmeden söylemek istediğiniz bir şeyler var mı Sema Hanım?
Ay Merve olmadı bu bak.
<laughs> Tamam ben orayı kırparım. Tekrar söyle.
Teşekkür ederiz geldiğin için. Yine bekleriz.
Teşekkürler.
Evet.
Sümüşçük.
Ay. Evet, iyi ki geldin Merve.
Yani 12 yıllık kardeşim bu kadar samimi konuşabilirdi. Bitti işte. Bu kadardı.
Yazılı da bekleriz.
<laughs> Konya'dan ne bekliyorsunuz günü?
Ben Konyalı oldum artık.
O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.